Merhaba arkadaşlar, bol patili günler. Bugünkü paylaşımımız yine soru cevap olacak ve ben bunu podcast halinde paylaşacağım sizinle. Bu sayede artık telefona bağlı kalmadan normal işlerinizi yaparken arka planda bunu dinleyebileceksiniz. Sizden bana şimdi sorular geldi. Yine ben sorular arasında en çok sorulanları seçtim ve onları size cevaplayacağım. Çok rahat şekilde kulaklığınızı takarsınız. Normal işinizi devam ederken aynı zamanda arka planda bunu dinleyebileceksiniz. İlk sorumuz, bunu bana 6 kişi sormuş ve ben bunları topladım tek çatı altında, 6'sına birden cevaplıyoruz hemen. İlk sorumuz şu şekilde: köpeklerimiz günlük olarak ne kadar yürütülmeli ve yürütülürken dikkat etmemiz gereken şeyler. Ortalama bir enerji seviyesine sahip köpek günlük 1,5 saatlik yürüyüşe ihtiyaç duyar. Bu yürüyüşü örnek vereyim. Sabah yarım saat, akşam 1 saat şeklinde yapabilirsiniz. Yürüyüş esnasında dikkat etmemiz gerekenler ise tasma kontrolünün bizde olması ve rotanın bizim belirlememizdir. Onun dışında köpeğimiz serbest gezecek. Tasmayla bizi çekmediği sürece biz müdahalede bulunmayacağız. Ve bol bol koklama yapacak ki aldığı kokuları analiz ederek kendi mental yorgunluğunu kazandırsın. Daha önce söylediğim gibi mental yorgunluk fiziksel yorgunluktan daha önemlidir. Yürüyüş esnasında yapılmaması gereken bazı şeyler de var. Bunlar nedir? İnternette çokça bahsedilen bir cevaptır bu. Köpeğimiz soldan yürür ve biz geçmemeli. Bu yanlış bir şeydir. Neden yanlış bir şeydir? Öncelikle soldan yürür diye bir kavram olmaması lazım. Çünkü atıyorum araç sağdan geliyorsa, insanlar sağdan geliyorsa, köpekler sağdan geliyorsa biz sağda dururuz. Soldan geliyorsa biz solda dururuz. Köpeğimiz sağa geçer. Bu ne içindir? İlk iletişimi bizim kurmamız lazım ki sürünün lideri biz olduğumuz anlaşılsın. Köpeğimiz bizi geçmemeli. Eğer bunu uygularsa köpeğimiz yeteri kadar koklama yapamaz ve belli bir süre sonra mental yorgunluğu sağlamadığı için davranış problemleri göstermeye başlar. Nedir bu davranış problemleri? Örnek olarak ısırma, havlama, kemirme. Bunlar hepsi bir davranış problemidir ve bunların altında yatan en büyük neden egzersiz yetersizliğidir. Bu egzersiz yetersizliğinin içinde de aynı zamanda mental yorgunluk da geçiyor. Biz köpeğimize en iyi şekilde bakmalıyız. Buna hemfikiriz. Ne oluyor ama? Bu en iyi şekilde bakmak sadece en iyi mamaları almak, en iyi veterinerlere götürmekle mi oluyor? Hayır. Köpeğimize zaman ayırmamız lazım. Köpeğimizle birebir zaman geçirmemiz lazım. Egzersizlerini zamanında yapmamız lazım. Ve en önemlisi biz şu an ne yaşıyoruz? Covid-19 salgını ve bu nedenle de artık psikolojimiz bozuldu. Niye? 5-6 saatlerce evde oturuyoruz, saatlerce. Ve aslında yapacağımız çok şey var. Ama köpekler ne yapıyor? Yıllardır 8 saat 10 saat arası evde kalıyorlar yalnız başlarına. Ve biz eve döndüğümüz zaman ne diyoruz onlara? Çok yoruldum işte, uğraşamam, bir çıkartıyorsun tuvaletini yapıp geri sokuyorsun. Ya bu köpek seni saatlerce seni bekliyor. Köpekler sosyal sürü hayvanlardır ve yalnız kalma konusunda sorunları vardır. Biz onları yalnızlığa terk ettiğimiz sürece onlar davranış problemleri göstermeye devam edecekler.
Bir diğer sorumuz ise köpeğim çok tüy döküyor. Bu soruyu aslında veterinerlere sormamız daha mantıklı. Mevsimsel geçişlerde köpeklerimiz çok fazla tüy döker. Neden? Çünkü yazlık tüyleri yani kürkünü dökerek yerine kışlık kürklere bırakıyorlar. Bu nedenle de mevsimsel dönemlerde özellikle yazdan kışa geçiş, kıştan yaza geçiş dönemlerinde tüy dökülmeleri normalin 5-6 katına çıkabilir. Ama eğer dökülmeler bölgesel dökülme ise hemen veterinerinize gitmeniz lazım. Bir kontrolden geçirin. Bir alerjisi ve uyuz başlangıcı tarzı bir şey var mı diye kontrol ettirin. Her zaman doğru kişiye danışmamız gerekiyor. Biz sonuçta köpek eğitmeniyiz. Bizim bilgilerimiz köpek psikolojisiyle ilgilidir. Ama veterinerler daha çok hayvan hastalıkları ile ilgili dersler gördükleri için yıllar boyunca bizden kat be kat daha fazla bilgiye sahiplerdir. O yüzden bu tarz hastalık tarzı konularda veteriner hekimlerine danışmanız daha mantıklı olur. Hem sizin için hem de köpeğiniz için. Bir diğer sorumuz yavru köpeklerde tuvalet eğitimi. Öncelikle tuvalet eğitimine başlamadan önce köpeğimizin bütün aşılarının tamamlanması gerekiyor. Bütün aşıları tam ve artık dışarıya çıkabiliyorsa tuvalet yönlendirmesine başlayabilirsiniz. Bu nasıl olacak? Öncelikle her 3 saatten bir, bir hafta boyunca köpeğimizi dışarı çıkarıyoruz. Bu dışarı çıkardığımız saatlerde yaptığı tuvaletlere not alıyoruz. Örnek vereyim, saat 12'de çıkardınız, tuvalet yapmadı. 3'te çıkardınız, tuvalet yaptı. 2 kez çiş yaptı. Bir de tekrar 6'da çıkardınız, tuvalet yapmadı. Bir hafta boyunca bu şekilde tekrarlandı bu. Bir haftanın sonunda yeni haftaya girdiğinizde saat 12 ve 6 saatlerini listenizden çıkartıyorsunuz ve bu sefer her 3 saatten bir çıkartıyorsunuz ama 12 ve 6. saatleri es geçiyorsunuz. İkinci hafta devam ediyorsunuz. Tekrar not alıyorsunuz. Üçüncü hafta tekrar yapılmayan tuvalet saatlerini listenizden çıkartıyorsunuz ve ikinci haftanın sonunda genelde zaten tuvalet alışkanlığı kazandırılmış oluyor. Diyelim ki dışarıdan geldiniz, tuvalette yapmadı. Eve girdikten sonra gitti tuvaletini yaptı bir köşeye. Gidip işte köpeğinize bir şey yapmayın yani, kızmayın, ceza vermeyin. Çünkü zaten tuvaletini yaptıktan sonra köpek için artık her şey bitti yani. <laughs> Söyleyeceğiniz kelimeler, vereceğiniz cezalar aslında köpek için anlamsız. Ne yapacaksınız? Tuvalet yaptığı yeri temizleyeceksiniz ve hatamızı arayacağız. Hatamız nedir? Demek ki dışarıda az kalmışız. Bu sefer dışarı çıkış saatlerimizi, yürüyüşlerini daha uzun tutacağız. Şimdi şey soracaksınız. Akşamları da mı çıkaracağız gece? Hayır. Akşam atıyorum 12.1'de en son çıkardınız. Tekrar tuvaletini yaptı. Eve gireceksiniz. Köpeğimizi dar bir alanda tutmamız gerekiyor. Nedir işte? Rahat bir şekilde yatabileceği ve yemek ve suyunun olabileceği bir alandan bahsediyorum. Bu alana koyacağız köpeğimizi. Köpek zaten yattıkları yere tuvaletini yapmak istemezler.
Tuvalet yönlendirmesine başlamadan önce tabii ki yapmamız gereken bazı şeyler var. Nedir? Mamalarımızı, mama saatlerimizi, su saatlerimizi düzene oturtacağız. Ve köpeğimizin önünde mama bırakmayacağız. Nedir? Günde yavru köpektir. Günde 4 kez beslenmesi lazımdır. Her saatleri böleceksiniz, ayarlayacaksınız çıkış saatlerinize göre. Nedir çıkış saatleriniz? Yemek yedikten 20 dakika sonra köpeğiniz en geç 20 dakika sonra dışarıda olması lazım. Onları ayarlayacaksınız ve mamayı önünde bırakmayacaksınız. Yemediği mamayı kaldırın. Kaldırın, bir sonraki saate kadar önüne başka hiçbir şey vermeyin. Bir sonraki saate tekrar önüne mama koyun. Ama bunu yaparken diyelim ikinci öğünü yemedi bir şey. Kaldırdınız ya önünden. Üçüncü öğünde daha fazla mama vermeyin. Her zaman kullandığınız ortalama miktar ne kadarsa onu verin. Köpeğiniz zaten açlıktan ölmez. Kararlı şekilde devam edersek en fazla 2,5 hafta içerisinde köpeğimizin tuvaleti yönlendirmesi tamamlanmış olur. Podcast'imizin sonuna geldik. Bu hafta sizinle bir içerik daha paylaşacağım. Orada temel itaat komutlarını size göstermeli olarak anlatacağım. O zaman kadar kendinize iyi bakın. Bol patili günler.